Bugün sizlere implant cerrahisinin ikinci gününde nelerin beklediğini anlatacağım. İmplantın size anlatıldığı kadar, çevrenizden duyduğunuz kadar veya sosyal medyada gördüğünüz kadar korkutucu bir şey olmadığını anlamışsınızdır. İlk gün ve ikinci gün ufak ağrılarınızın olması kesinlikle çok normal. Hiçbir şekilde panik olmayın ve doktorunuzun size reçete ettiği ağrı kesicileri düzenli kullandığınızda herhangi bir ağrı problemi yaşamayacağınızı anlamış oldunuz. Bunun yanında eğer yüzünüzde minik de olsa bir ödem oluştuysa artık buz kompresi yapmanıza gerek yok. O ödem ertesi gün büyük ihtimalle çözülmüş olacaktır. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Eğer bunun dışında düzenli olarak bir kanamanız devam ediyorsa en kısa sürede doktorunuza danışmanız lazım. Sizlere birinci günde anlattığım gibi yirmi dört saat kadar ağız çalkalama yapmadık ve diş fırçalamadık ama artık ikinci günde diş fırçalamaya başlayabiliriz. Normalde dişlerimizi macunlu bir şekilde fırçalayabilir ancak ipliklerin yani dikişlerin olduğu bölgeyi soft dediğimiz yumuşak başlıklı kılları olan bir fırçayla macunsuz şekilde masaj yapma hareketiyle fırçalayabilirsiniz. Dikişlere zarar vermekten korkmayın. Yumuşak fırça ve yumuşak el hareketleriyle dikişlerinizi rahatlıkla fırçalayabilirsiniz.